Merhaba arkadaşlar, ben Kırıkkale Üniversitesi İktisat Bölümünden Özge Akyeloğlu. Bugün sizlere Mucize iki Aşk filmini anlatacağım. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Yönetmenliğini ve senaristliğini Mahsun Kırmızıgül'ün gerçekleştirdiği sinema filmidir. İzmir, Foça ve Kars'ta çekilmiştir. Film, engelli bir genç olan Aziz'le görücü usulü evlenen Mızgin'in yaşama tutunma hikayesini konu ediniyor. Bu hikaye engelli bir adamın hayatını ve Aziz ve Mızgin'in hayata karşı yaşadıkları zorlukları anlatıyor. Aziz'in babasının Mızgin'in babasına yaptığı iyilik karşısında engelli Aziz köyün en güzel kızı Mızgin ile evlenir. Mızgin, Aziz'in engelli olmasına çok üzülse de Aziz'in canını da kendi canı gibi koruyacağına söz verir ve ona hep yardımcı olur. Ama köyün baskıları altında orada yaşamak onlar için çok zordur. Mızgin ise artık buna dayanamayıp muallimden yardım ister. Muallim de Aziz ve Mızgin'i kendi memleketine gönderir. Hiç bilmedikleri bir yere gitmek için yola çıkarlar. Muallimin ailesi Aziz ve Mızgin'e orada yardımcı olurlar. Onlar için bir ev verirler, eğlencelere götürürler. Onlar için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Tabi orada da herkes onlara tuhaf bakar. Ama onlar çok eğlenir ve bu, bu hayatı sevmeye başlar. Orada yaşamaya başlarlar. Bir süre sonra Mahir öğretmen de memleketine döner. Aziz'le birbirlerini görünce çok duygusal anlar yaşarlar. Çünkü Aziz Mahir öğretmeni çok sever. Köyde ona az da olsa konuşmayı, okumayı, yazmayı öğretmiştir. Onun her zaman yanında olmuştur. Köyde olduğu gibi burada da Mahir öğretmen ailesiyle birlikte Aziz'in iyileşmesi için ellerinden geleni yapmaya başlarlar. Aziz ve Mızgin insanların kötü yorumlarına, tuhaf bakışlarına maruz kalsalar da onlar hiç kimseye aldırış etmeden yaşamaya devam ederler burada. Aziz bir gün Mahir öğretmenin aile dostu olan Bahattin abinin işlettiği sinemayı merak eder ve sinemaya girer. Hayatında ilk kez sinema gördüğü için çok korkar. Ama anlatırlar ona sinemanın da fotoğrafların hareketli hali olup korkulacak bir şey olmadığını. Aziz çocukların dalga geçmesine, insanların aşağılamasına rağmen pes etmez ve çalışıp çabalar. Egzersizler yapar, kitaplar okur. İyileşebilmek için elinden gelen her şeyi yapar. Tabi bu arada Mahir öğretmenin aile dostu olan Ali, Aziz için çok yardımcı olur ve çalışmalarının karşılığında ortaya çıkmaya başlar.
Köyde nikah kıyılmadığı için insanlar buna tepki gösterir. Mahir öğretmen de Aziz ile Mızgi'nin nikahını kıyılması için yardımcı olur. Ve bir süre sonra Mızgi'nin hamile olduğu ortaya çıkar. Aziz buna çok mutlu olur. Mızgi'nin karnı gün geçtikçe büyür. Tabi bu arada Aziz karısını mutlu etmeyi ihmal etmez. Ona çiçekler alır, sofralar kurmaya çalışır. Hatta bir köpek bile getirmiştir Mızgin'e. Mahallenin çocukları Aziz'le çok dalga geçer. Ona kötü kötü şakalar yaparlar. Ama Aziz onlara hiç kötü karşılık vermez. Onlara hep şeker bırakır. Bir gün çocuklar iskelede oynarken çocuklardan birisi denize düşer. Tabi Aziz'in iyileşmek için yaptığı egzersizlerden birisi de yüzme olduğu için bunu gören Aziz hemen koşarak çocuğu kurtarmaya gider ve denize girer. Çocuğu kurtarır ama kendisi denizin dibinden çıkamaz. Ve hemen Aziz de kurtarmaya gelirler. Ali hemen Aziz de kurtarır oradan. Tabi o kurtardığı çocuk ise mahallede Aziz istemeyen bir ailenin çocuğudur. Aile yaptıklarından pişman olup Aziz'den çok özür diler. Daha sonra sinemacı Bahattin abi Aziz'e film makinesini öğretmeye başlar. O arada Mızgi'nin doğum vakti gelmiştir ve doğuma gider artık. Ve Aziz ile Mızgi'nin bir oğulları olur. O gün bir mucize olmuş ve oğlunu kucağına aldığı anda Aziz iyileşmeye başlamıştır. Bebek Aziz'e şifa olur. O günden sonra Aziz hayata daha çok bağlanmaya, her kitabı okumaya ve iyileşmek için daha çok çabalamaya başlar. Çalışmanın karşılığını alan Aziz hayata daha çok sarılmaya başlamıştır. Aziz gün geçtikçe daha iyi olmaya başlar. Çocuklara, hayvanlara yardım eder. Tüm çocuklar için sinemada bedava film izletir. Kendi gibi engelli çocuklara da tabii ki. Daha sonra Bahattin abinin yıllarca beklediği, sevdiği kadın Adara gelir ve Bahattin abi Adara'yla kavuşur. Bahattin abi Adara'yla bu saatten sonra dünyayı gezeceğini ve sinemayı da Aziz ve Ali'ye bırakacağını söyler.
Yıllar geçer ve bir çocukları daha olur Aziz ve Mızgin'in. Aziz tamamen iyileşmişti artık. Aziz ve Mızgin bir gün köylerine gitmeye karar verirler. Köylerine gidip ailesine tüm olan biteni anlatırlar. Ve onların da gençlerin geleceği için şehre gelmelerini isterler Aziz'le beraber. İsteyenler Aziz'le beraber şehre gelirler. Aziz ise onlara yardımcı olur. Hepsine iş bulur. Mahir öğretmenin kızı Beren ve Aziz'in yeğeni Mustafa ise birbirlerini görüp severler ve konuşmaya başlarlar. Mustafa'nın babası böyle bir şeye ne kadar karşı çıksa da Mahir öğretmen bunun normal olduğunu söyler ve onu ikna eder. O arada Mahir öğretmen ve karısı Cemile İzmir'e gitmek için yola çıkarlar. Yolda bir trafik kazası geçirirler. Cemile iyidir ama Mahir öğretmen felç kalır ne yazık ki. Mahir öğretmen Aziz'e nasıl zamanında yardımcı olduysa şimdi Aziz de öğretmenine yardımcı olur. Ama her geçen gün daha kötü olacaktır. Ölmeden kızını gelinlikle görmek istediğini söyler Mahir öğretmen. Ve apar topar düğününü yaparlar. Düğünde Aziz'den kendisini iskeleye götürmesini ister Mahir öğretmen. Ve iskelede otururken ölür. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben bu filmi çok beğendim. Sizlere de izlemenizi tavsiye ediyorum. Mutlaka izleyin. Ee, insanları dış görünüşüne göre yargılamamak gerekiyor. Çünkü dünyada gerçekten başımıza nelerin geleceğini bilemiyoruz. Hayatta en olmaz dediklerimiz bile başımıza gelebiliyor. O yüzden insanın kalbi kötü olmasın. Kalbi güzel olsun yeter diyorum. Tekrardan çok teşekkür ediyorum sizlere.